Değerli arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Hafta sonu gerçekten muhteşem bir boks şöleni izledik. Özellikle de Tyson Fury ve Deontay Wilder'ın 3. karşılaşması gerçekten muhteşem geçti. Hala o karşılaşmanın etkisindeyim diyebilirim. Tabii ki bu önemli bir karşılaşma. Bu karşılaşmayla ilgili çok haberler paylaşacağız. Anekdot niteliğinde dediğim karşılaşmalardan birisiydi Tyson Fury ve Deontay Wilder karşılaşmasının üçüncüsü. Aynı zamanda Joshua Usyk karşılaşması da. Bunlar çok önemli ve çok dikkatli analiz edilmesi gereken karşılaşmalar. Tabii ki çok şeyler paylaşacağız Fury ve Wilder'la ilgili. Cumartesi günü Fury ve Wilder'ın üçüncü kez karşılaşmasını beklerken başka bir gelişme oldu. Ben bununla ilgili haberi zaten o gün web sayfamızda paylaştım ama video çekecek vaktimiz olmadı. İki süperstar Crawford ve Porter basın toplantısı yapıldı. Bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Tabii ki toplantı anının önemli bölümleri var.
I didn't wear a shirt
Küçük kısa videolar var. Bunları web sayfamıza ekledim. Web sayfamızı sıklıkla ziyaret etmenizi ben özellikle rica ediyorum değerli arkadaşlar. Ben hemen haberin detayına geçmek istiyorum. Crawford ve Porter basın toplantısı yapıldı. Cumartesi günü oldu bu basın toplantısı. Uzun süredir WBO Welterweight kralı ve Pound for Pound yıldızı Terence Crawford sonunda hevesle beklediği süper bir maça sahip oldu. Bu neslin elit welterweight boksörlerinin birçoğuyla karşılaşan ve iki kez şampiyon olan Shawn Porter ile Crawford ringe girecek. Crawford ve Porter 20 Kasım Cumartesi Las Vegas'taki Mandalay Bay'daki Michelob Ultra Arena'da dövüşecekler. İkili kendi antrenörleri ve temsilcileriyle birlikte bugün, yani cumartesi günü ilk basın toplantısında yüz yüze geldiler. Süper ikilinin karşılaşması Top Rank tarafından organize edilecek ve karşılaşma Birleşik Devletler'de sadece ESPN Plus tarafından PPV öde izle olarak yayınlanacak. Tabii bu karşılaşmayı biz nasıl izleyeceğiz? Zamanı geldiğinde bunların da bilgisini sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Las Vegas'ta yapılan basın toplantısına katılım gösteren boksörler ve ekiplerinin açıklamaları dedik. İlk önce Terence Crawford'ın konuşmalarını sizlere aktaracağım. Crawford, amatör günlerden beri her zaman iyi bir ilişkimiz oldu. Çünkü eskiden beri bir beraberlikleri var. Aramızda hiç kötü bir anımız olmadı. İlişkimizde hep sevgi ve saygı oldu. 20 Kasım geldiğinde onun üzerine basacağız dedi. Bu maç ya çeneleri kapatacak veya konuşmaya devam edecekler dedi. Biliyorsunuz Crawford da seçtiği rakiplerle ilgili çok sert eleştiriliyor. Crawford gibi süperstarı prime dönemi bitmeden çok önemli isimlerle görmek istiyoruz. Dolayısıyla hep eleştirilmiştir. Tabii ki bu sadece boksörle ilgili bir durum değil arkadaşlar. Onun tekrar bilgisini vereyim. Çünkü temsilciler, o network şirketleri, işte o karşılaşmayı yayınlayacak şirketlerin çok büyük etkileri oluyor. O nedenle de Crawford eleştiriliyor biliyorsunuz.
Ayağa kalkıp tişörtümü çıkartıp size 8 baklava dilimini, hani biz baklava dilimi diyoruz onlara, gösterebilirim. Çünkü sürekli idman yapıyorum, bunu biliyorsunuz. Bunlar da elbette benim için yeni olan şeyler değildir. Senin için yeni olan bir şeyim zaten yok dedi Porter'a. 20 Kasım günü neyle karşı karşıya olduğunu biliyorsun. Ben 20 Kasım'da neyle karşı karşıya olduğumu biliyorum dedi Crawford. Hayranlara boks dolu mükemmel bir gösteri sunacağız. Eğer dayanabilirsen ilk zilin çalmasıyla 12 roundun son ziline kadar havai fişekler patlayacak dedi. Bugüne kadar dövüştüğün diğer dövüşçülerin aksine ben çok farklıyım. Farklı olduğumu bildiğine ben inanıyorum. Sen ne kadar zorlarsan ben de o kadar zorlarım. Bana sert vurduğunda eğer dayanabilirsen ben sana daha sert vuracağım. Bu dövüşü büyük büyük bir dövüş yapan da zaten budur dedi Crawford. Porter'a karşı baskın bir galibiyet dünyanın bir numaralı pound for pound dövüşçüsü olma durumumu daha da arttıracak dedi. Herkes çok heyecanlı, ailem, arkadaşlarım, destekçilerim canlı bir etkinlikte olmak için şimdiden can atıyorlar. Uzun zamandan sonra Terence Crawford'ı ilk kez canlı canlı görme şansına sahip olacaklar dedi. Herkes buna aç, tıpkı benim ringe girmek için can attığım gibi. İşte bu zaman herkese istediklerini verme zamanıdır dedi Crawford. Kendinden çok emin. Çok sağlam bir konuşma yaptı. Tabii Porter da kendisinden çok emin. Porter da yapmış olduğu açıklamada ringe girdiğimde ringi komuta ediyorum. Bir odaya girdiğimde de odayı komuta ediyorum. Bu maçın olması gerektiği anda olduğuna inanıyorum. Terence Crawford ile aramızda olan saygı ve sevgi zaten çok gizli bir şey değil dedi. Özgeçmişlerimiz hakkında her şeyi konuşabiliriz. Ancak özgeçmişine baktığımda onunla ringe çıkan hiç kimse onu benim tanıdığım kadar tanımıyor dedi Porter. Terence Crawford'un en iyi yaptığı şey, Shawn Porter'ın en iyi yaptığı şeyleri ortaya çıkartacak. Tek bildiğim şey 20 Kasım boks için büyük bir gün ve Porter timi, ekibi için de büyük bir gün olacaktır dedi Shawn Porter. Onur listesine girmemin <coughs> eşiğinde olduğumdan çok eminim. Benim için sadece kazanmak ya da eve gitmek yok. Benim için kazanmak ya da hiçbir şey dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Şu anda hayatım Crawford'ı yenmek ve ona hükmetmekle ilgili. Bırakacağım miras da Terence Crawford'ı yenmeme bağlı olacak dedi. O da kendisinden çok emin. Terence dominant bir dövüşçüdür. Ringe çıktığı herkesi domine ediyor. Onun Hükmedemeyeceği tek dövüşçü ben olmak istiyorum dedi Porter. Terence'i yenmek için gereken her şeyi biliyorum. Bu zorluğu üstlenmenin artık zamanı geldi dedi. 20 Kasım'da enerji harika olacak. Bu dövüş gecesi başka hiçbir şeye benzemeyecek. Bu şimdiye kadar hissettiğin en çılgın enerji olacak dedi. Bunu yapmayı dört gözle bekliyorum dedi Porter değerli arkadaşlar. Tabii Bob Arum açıklamalarda bulundu. Bob Arum da işbirliği için Tom Brown'a teşekkür ediyorum dedi. Teşekkür etmek istiyorum. Temsilciliğini yaptığımız firmalarla işbirliği yapmak sadece boks için iyi olacak. Daha büyük ve daha iyi maçlar yapacağız dedi Bob Arum. Terence Crawford bu sahnede oturan tek unified şampiyondur. Hani çoklu kemerleri birleştirmiş şampiyondur dedi. Terence 140 pound'da hani süper hafif siklette kemerleri birleştirdi. Belki de bu sebeple en üst seviye welterweight boksörlerle dövüşme şansı olmadı. Çünkü bu adamlar Terence'den kaçıyorlar. Temsilcileri de bu adamları Terence ile ringde görmek istemiyorlar dedi. Şuraya bir nokta koyayım. Bu aslında bu durumu zorlaştıran Bob Arum, biliyorsunuz ben bununla ilgili çok haberler yaptım. Yani Beverly Hills'te sana harcadığım parayla dedi Beverly Hills'te bilmem ne kadar ev alırım diye bu şekilde açıklamalar yapmıştı. Bir ara ilişkileri kopmuştu. Tekrardan bir araya geldiler. Dolayısıyla Bob Arum faktörü çok önemliydi Terence Crawford'ın rakip seçmesinde. Hatta şunu da söyleyeyim yeri gelmişken, çünkü çok fazla vaktimiz olmayacak. Çok paylaşımlar yapmamız gerekiyor. 1 milyon dolar teklif etmişti Porter'a bu karşılaşmayı yapın diye birkaç ay kadar önce. Porter dedi ki ben o paraya dedi yataktan yine kalkmam diye böyle bir cevap göndermişti Bob Arum'a değerli arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Tom Brown konuştu. TGB Promotion'ın başkanı. Bu gerçekten muazzam bir mücadele olacak. Bu büyük mücadeleyi bir araya getirdiği için Top Rank'ı tebrik etmek istiyorum. Bu maç hem taraftarların hem de medyanın isteği türden bir mücadele ve biz de bu süper maçı organize etmeyi sonunda başardık dedi. Terence Crawford harika bir dövüşçü ve harika dövüşçülerle savaştı. Ama bu adam Porter'da başka bir seviyede. Shawn Porter dünyanın en iyi orta sikletlerinden biri. Aynı zamanda spordaki en iyi dövüşçülerden biridir dedi. Ve Crawford'ın antrenörü konuştu. Kağıt üzerinde bu Terence'in kariyerinin en zorlu mücadelesi olacak ama ringe girene kadar bunu bilemeyeceğiz. Bir antrenör olarak bunun Terence için çok zorlu mücadele olmasını istiyorum. Çünkü daha iyi bir Terence Crawford göreceksiniz. Dövüşçü Ne kadar iyiyse Terence de o kadar iyi olur. Bu kampla ilgili bir şey varsa o da çok özel olmasıdır dedi. Biz hazırız. Porter gibi biriyle karşı karşıya olduğumuzda rastgele sparring partnerleri getiremezsiniz dedi. Hani o boks idmanı yaptığı ortaklarından bahsediyor. En iyinin en iyisini bulmak için dünyayı araştıracağız dedi. Kenny Porter da konuştu. Porter'ın antrenörü. Bu kalibrede olan bir boksörü her zaman dövüştüğünüz şekilde bir stille yenemezsiniz. Her şeyi toptan değiştirmek zorundasınız. Çok daha iyi olmalısınız. Sean gözlerden uzakta, dağlarda sadece Tanrı'nın ve kendisinin olduğu bir yerde idman yapıyor dedi. Bomac harika bir antrenördür. Crawford'un antrenöründen için söylüyor. Terence de mükemmel bir dövüşçüdür. Kendisine ve ekibine büyük saygı duyuyoruz. Her gün neyi daha iyi yapabileceğimizi anlamaya ve görmeye çalışıyoruz. Değişmelisiniz. Onun kalibresinde bir dövüşçüyle karşı karşıya olduğunuzda çok daha iyi olmalısınız dedi Porter'ın antrenörü ve babası arkadaşlar. Tabii ben bu karşılaşmayla ilgili kısa şeyler söyleyeceğim. Daha çok konuşacağız bu karşılaşmayla ilgili. Daha önce bekleniyordu bu karşılaşma ama bir türlü olmadı. Porter'ın kemeri yok ama Porter gerçekten çok elit bir boksör. Errol Spence Jr.'la yapılan karşılaşmada knockdown oldu. O knockdown olmasaydı gerçekten çok sıkıntılı bir maç olacaktı. Ona rağmen, knockdown olmasına rağmen çok yakın bir skorla karşılaşmayı tamamladı. Dolayısıyla Porter hala çok etkili. Hala diyorum çünkü uzun bir süredir ringlerde yok Porter. Bu da onun için en büyük bir dezavantaj olacak. Terence Crawford Porter'a göre hani böyle ring pası olmayan birisi ve gerçekten mükemmel bir zeka. Arkadaşlar bakın, bu işler dönüyor, dolaşıyor, akla geliyor. Ben bunların artık net anlaşılmasını istiyorum. Ne yaparsanız yapın iş dönüyor, dolaşıyor, beyine geliyor, akla geliyor, zekaya, matematiğe geliyor iş, fiziğe geliyor iş. O nedenle bu tür açıklamaları çok dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Özellikle de bu sporu yapan arkadaşlarımıza bu sadece kaba kuvvetle içeriye girip saldırmakla ilgili değildir. Bunun altını dolduran bir sürü nedenler var. Bakın orada bir şey konuşuyor. Porter'ın antrenörü bir şeyler konuşuyor. Odaklanmak çok farklı bir şeydir. Odaklanacağız. Yaptığımız işi gerçekten isteyeceğiz. Değişeceksiniz diyor.
Değişmek zorundasınız. Hani o sabit fikirlerinizden kurtulmanız lazım bir şeyler yapabilmeniz için diyor. O nedenle bunlar çok önemli açıklamalar, özellikle de mücadele sporlarıyla ilgilenen arkadaşlarımız için. Aslında bunlar sadece mücadele sporlarına uyarlanacak şeyler değil. Ne yapıyorsak yapalım, istersek amelelik yapalım veya işte ne bileyim inşaat işçiliği yapalım abi. İşimizi sağlam yapacağız. Değişeceğiz. Değişen düzene, rakiplere, ortama ayak uydurmamız lazım. Sabit fikirli olmayacağız. O nedenle değerli arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.